Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tegretol C R iki yüz miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tegretol yirmi adet Divitap içeren blister ambalajlarda takdim edilmektedir. Her bir tablet iki yüz miligram etkin madde karbamazepin içerir. Tegretol antiepileptik yani sara hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçlar adı verilen bir ilaç grubuna dahildir. Etki mekanizması nedeniyle diğer hastalıklar için de kullanılabilir. Tegretol belirli nöbet tiplerini tedavi etmek için kullanılır. Ruh sağlığı hastalıklarından olan belli bir ruhsal çöküntü tipinde çökkünlük ve taşkınlık dönemleriyle seyreden iki uçlu duygu durum bozuklukları adı verilen ve ruhsal hastalığın taşkınlık dönemlerinde ve beyinden çıkan sinirlerden birinin etkilenmesi sonucu genellikle bir yüz yarısında şiddetli ağrılarla seyreden bir hastalık olan trigeminal nevralji adı verilen hastalığın tedavisinde de kullanılır. Epilepsi iki ya da daha fazla nöbetle karakterize olan bir hastalıktır. Nöbetler beyinden kaslara giden mesajları vücuttaki sinir yolları tarafından düzgün bir şekilde iletilmediğinde meydana gelmektedir. Tegretol bu mesajın iletiminin kontrol edilmesine yardımcı olur. Tegretol ayrıca bahsedilen diğer hastalıklarda da sinir işlevlerini düzenlemektedir. Tegretol C R tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tegretol'ü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer karbamazepine ya da Tegretol'ün bu kullanma talimatının başında listelenmiş olan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, şiddetli kalp hastalığınız varsa, önceden ciddi bir kan hastalığınız varsa, karaciğer işlevi ve kan yapımı açısından önemli bir pigment olan porforinin üretiminde bir bozukluğunuz varsa, monoamin oksidoz inhibitörleri olarak adlandırılan özel bir antidepresan grubuna ait ilaçlar kullanıyorsanız, Tegretol'ü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer kan hastalığınız varsa, daha önce okskarbazepin ya da diğer herhangi bir ilaca karşı anormal bir hassasiyet gösterdiyseniz, kalp, karaciğer ya da böbrek hastalığınız varsa, göz basıncınızda artış varsa veya idrarınızı tutamıyorsanız, doktorunuz sizi zihinsel karışıklığının ve huzursuzluğun eşlik edebileceği psikoz olarak adlandırılan zihinsel bir hastalığınız olduğunu söylediyse, hormon içeren doğum kontrol hapları kullanıyorsanız, düzensiz adet kanamanız olduğunda, lenf düğümlerinde şişme ile birlikte ateş, döküntü ya da deride kabarcık gibi alerjik reaksiyon gelişirse, ateşin eşlik ettiği döküntü, deride kızarıklık, dudaklarda, gözlerde ya da ağızda kabarcık oluşumu, deride soyulma gibi ciddi deri reaksiyonları yaşadığınız takdirde, nöbetlerinizin sayısında bir artış yaşarsanız, sarılık gibi hepatiti akla getiren semptomlar fark ederseniz, böbrek problemleriniz varsa doktorunuza danışmadan Tegretol kullanmayı bırakmayınız. Nöbetlerinizin aniden kötüleşmesini önlemek için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Tegretol'ün yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tegretol tedavisi sırasında alkol kullanmamalısınız. Greyfurt suyu içmeyin ya da greyfurt yemeyiniz. Çünkü bunlar Tegretol'ün etkisini artırabilir. Portakal ya da elma suyu gibi diğer meyve sularının ise böyle bir etkisi yoktur.
Tegretol C R tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tegretol'ün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi enfeksiyonla savaşan hücrelerin sayısında azalma, sersemlik hali ve yorgunluk, dengesizlik hissi veya hareketleri kontrol etmede zorlanma, bulantı veya kusma, karaciğer enzimleri düzeylerinde değişiklikler, şiddetli olabilecek deri reaksiyonları. Yaygın yan etkisi daha kolay morarma ve kanama eğilimi dahil kan değişiklikleri, sıvı tutulumu ve şişlik, kilo artışı, zihin karışıklığına neden olabilecek kanda düşük sodyum düzeyi, baş ağrısı, çift veya bulanık görme, ağız kuruluğu. Yaygın olmayan yan etkisi, titreme veya tikler gibi anormal istemsiz hareketler, anormal göz hareketleri, ishal, kabızlık. Seyrek yan etkisi, lenf bezleri hastalığı, folik asit eksikliği, döküntü, eklem ağrısı, ateş, halüsinasyonlar, depresyon, iştah kaybı, huzursuzluk, saldırganlık, kolay sinirlenme, zihin karışıklığı, konuşma bozuklukları, ellerde ve ayaklarda uyuşukluk ve karıncalanma, kas güçsüzlüğü, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, nabızda değişiklikler, mide ağrısı, sarılık dahil karaciğer sorunları. Çok seyrek yan etkisi anemi dahil kan bileşiminde değişiklikler, karın ağrısı, kas krampları, beyin zarı iltihabı, kemiklerde incelme ya da zayıflama, kan yağ düzeylerinde artış, tat alma bozuklukları, gözde kızarıklık ve iltihaplanma, gözlerde basınç, ağrı hissi, göze perde inmesi, duyma bozuklukları, derin ven trombozu dahil kalp ve dolaşım bozuklukları, akciğer veya solunum sorunları, ağızda veya dilde ağrı, karaciğer yetmezliği, derinin güneş ışığına hassasiyetinde artış, deri renginde değişiklikler, akne, aşırı terleme, saç dökülmesi, vücutta ve yüzde tüylenme, kas ağrısı veya spazmı, böbrek yetmezliği, idrarda kan, idrarda çıkma isteğinde artış veya azalma ya da idrara çıkarken zorlanma. Tegretol C R tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun talimatlarını dikkatle uyunuz. Önerilen dozu aşmayınız. Bu ilacı düzenli olarak ve kesinlikle doktorunuzun söylediği şekilde almaya dikkat ediniz. Bunu yapmanız en iyi sonuçlar almanıza ve yan etki riskini azaltmanıza yardımcı olacaktır. Reçete edilmemiş fazladan tegretol dozları almayınız. İlacı daha sık ya da doktorunuzun söylediğinden daha uzun bir süre kullanmayınız. Tegretol'ü doktorunuza danışmadan aniden bırakmayınız. Doktorunuz bu ilacı almayı ne zaman ve nasıl bırakabileceğinizi size söyleyecektir. Yetişkinlerde epilepsi tedavisine tüm tablet şekilleri ve oral süspansiyonlar ile genellikle günde bir ya da iki kere yüz miligramdan iki yüz miligrama kadar dozlarda başlanmaktadır. Dozaj daha sonra iki ya da üç doza bölünerek kademeli olarak günde sekiz yüz ile bin iki yüz miligrama çıkarılır. Beyinden çıkan sinirlerden birinin etkilenmesi sonucunda genellikle bir yüz yarısında şiddetli ağrılarla seyreden bir hastalık olan trigeminal nevraljinin tedavisinde için günde iki yüz ile dört yüz miligramlık başlangıç dozu hiç ağrı kalmayana kadar yavaşça yükseltilir. Maksimum dozu günlük bin iki yüz miligramdır. Yaşlı hastalar için daha düşük bir başlangıç dozu yani günde iki kere yüz miligram önerilmektedir.
Çökkünlük ve taşkınlık dönemleriyle seyreden iki uçlu duygu durum bozuklukları adı verilen ruhsal hastalığın taşkınlık dönemlerinde ve idame tedavisinde olan doz günde dört yüz ile altı yüz miligramdır. Doktorunuz size tam olarak kaç doz tegretol almanız gerektiğini söyleyecektir. Uygulama yolu ve metodu ise tegretol her zaman günlük doz bölünerek yani tıbbi durumunuza bağlı olarak günde iki ila dört kere de alınabilir. Doktorunuzun reçete ettiği doz kullanma talimatında listelenen dozdan farklı olabilir. Bu durumda doktorunuzun talimatlarını takip ediniz. Tegretolü yemek ile birlikte ya da yemekten sonra alabilirsiniz. Tabletleri bir bardak su ile yutunuz. Gerekirse tabletler çizgisinden kırılarak yarıya bölünebilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı tegretol doktorun talimatlarına uymak suretiyle çocuklarda güvenle kullanılabilir. Çocuklarda tedavi genellikle günde yüz ile iki yüz miligramlık dozlarla başlanır ve günlük doz dört yüz ile altı yüz miligram arasında tutulur. Ergenlik çağındakiler günde altı yüz ile bin miligram arasında bir doz kullanılabilir. Yaşlılarda kullanımı tegretol doktorun talimatlarına uymak suretiyle yaşlılarda güvenle kullanabilirsiniz. Tegretolün saklanması. Tegretolü çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.